Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size evimizin manzarasını göstereceğiz. Harika olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika. Genellikle dolunay olduğu zaman harika oluyor. Ayımız gözüküyor. Görüyorsanız uçurtmalar var şuralarda. Buralarda falan var. Hep yukarılar. Yukarılara bakalım. Gördüğünüz gibi. Harika değil mi? Harika. Harika gördüğünüz gibi. Siz burayı gece gördüğünüz böyle insanlar gece lambalarını açıyorlar. Çok güzel oluyor. Bir de şöyle balkonumuzu gösterelim. Cam balkon <laughs> çiçeklerimiz. Annemin huyudur. Beyaz çiçekler. Gördüğünüz gibi. Harika değil mi?